Şimdi nereye gidiyoruz abi?
Şimdi o zaman Kayseri'den sonra Maraş'a mı gidelim, Sivas'a mı, Malatya'ya mı? Senin fikrin ne?
Abi bence yazı tura atalım ya, hangisi sen?
Yaz turu atalım.
Abi yolun götürdüğü yere gidelim.
Tamam. Zaten amaç yolda olmak değil mi?
Amaç yolda olmak. Bu pandemi sürecinde e, düşündüm. dört senedir aktif olarak da geziyorum zaten. Düşündüm ne yapabilirim diye, bu zamanı nasıl değerlendirebilirim diye. Otostop zaten bu süreçte çok sıkıntılı olduğu için bir araç almaya karar verdim. E, bu aracı yavaş yavaş kendi çabalarımla yapmaya başladım ve yolda e, Niyazi abiyle iletişime geçtim. Dedim abi biz sürekli de geziyorduk zaten. Dedim biz beraber yola çıkmalıyız.
E, bu şekilde bir yola çıktık. Bu aracı da e, çay tarımıyla ilgileniyoruz. Çay tarımı yaparak e, çalıştım, kazandım ve bu aracı aldım. Minimalist bir yaşama sahibiz zaten. Çadırdan, yani otostop ortamından geldiğim için, gezginlikten geldiğimiz için fazla bir konfor da aramıyoruz. Yaklaşık yirmi beş yirmi altı gün oldu yollardayız. Tüm Türkiye'yi gezmeyi hedefliyoruz.
Zaten bizim kamp yeri ve kamp yerleri nokta org diye bir blog sitemiz var. Bu blog sitemizde de Türkiye'deki kamp yapılacak alanları paylaşıyorduk. Cevdet dedi ki yeni yerleri keşfedelim, bir karavan yapalım beraber ve bu karavanla tüm Türkiye'yi gezerek doğa severlere, kamp yapacağı yerlere ve doğa sporlarını yapacakları yerlere bir kılavuz niteliğinde içerikler oluşturalım dedi. Biz bir yolculuğa çıktık. Bu içerik oluşturmanın haricinde kendimizi dinlendirmeyi, doğanın içerisinde uyanmayı, beş yıldızlı oteller değil de milyon yıldızlı gökyüzünün altında uyanmayı tercih ettik aslında biz. Dediğimiz gibi çıktık Ankara'dan, Ankara'dan yola çıktık. Kırıkkale, Aksaray, Nevşehir, Kayseri diye buraya kadar geldik. Şu anda Gesi Bağları'ndayız. Böyle çok güzel bir doğanın içerisinde kamp yapıyoruz. Zaman zaman karavan kampı, zaman zaman da çadır kampı yapıyoruz. Bu şekilde bu keşif karavanı belki üç ay, belki beş ay, belki de on iki ay boyunca yollarda olacak. Yolculuğumuz ne zaman bitecek bilmiyoruz ama biz kendimizi sürekli yolda olmaya adapte ettik ve bu şekilde devam ediyoruz. Bu yolculuğumuzun dediğimiz gibi ne kadar süreceğini bilmiyoruz fakat hedefimiz seksen bir il tabii ki. Daha önce gezmediğimiz iller var, bizim keşfetmediğimiz yerler var. Şu ana kadar Türkiye'de altmış altmış beş şehri gezmiştim. Fakat bu yolculuğumuzda da seksen bir ilde görmediğimiz yerleri beraber keşfetmeyi gö- deneyimleyeceğiz.
Elimin lezzeti değdi bak.
Parmağa dokundu ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.